Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte benim odamda yirmi dört saat kalma oynuyoruz.
arkadaşlar ben aynı anda aynı anda video çekiyoruz.
Oynadık. Evet.
Aynı anda.
Değişiklik olsun dedik.
Ama neden benim bizim benim evimdeyim?
Çünkü şimdi
Gel şurada senin evin, gel gidiyoruz. Ben gidiyorum senin evin oraya.
nerede benim evimi düzenleyeceğim.
Evet arkadaşlar, Ayşe'nin evi burası.
E, odamı birazcık düzenleyeceğim, yemek falan.
Ben de şurada havuzda bekleyeyim.
E, on dakikamız var.
Havuzda izleyeyim.
on dakika boyunca
on dakikaya bir tane yatak da ekle.
hazır olacağız.
Ben, bana bir tane yatak.
İki tane alacak. Araba, arabalı mı?
Evet. Bana arabada yatak ekle.
Ben koyuyoruz ama başka bir şey eklemem sana, haberin olsun.
Ekleme zaten. Senin evinde her şey var zaten. Yetecek kadar.
Bu arada.
Aa, kırk beğenisi var Ayşe.
Burası da var ha. Burası da var.
Tamam.
Arkadaşlar bu şey de var.
Ama senin odanda.
Evet. <laughs> Oturabilir.
Senin odanda tek. Hadi düzenlesene.
Odamda bir düzenliyorum bak. Ee, ne düzenleyeyim? Durdurayım mı diyor.
Ha, hayır. Dur. Şey yap. Yataklar.
Yatak durması da.
Yataklar yap. Hayır.
Benim yanıma mı yapayım?
He?
<laughs>
Bilmiyorum, sen bilirsin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar şimdi. Heh. Ayşe yaptın. Tamam. Şimdi bitir.
Burada mutfak var aslında.
Tamam.
Şurayı bir düzenleyeyim.
Tamam. Hadi.
İki şey yapacağım burada.
Hadi. Ayşe biraz hızlı olur musun? Bak iki dakikadır bekliyor izleyicilerimiz. Gerçi izleyicimiz yok. Arkadaşlar biz üzülüyoruz.
Kimse izlemiyor.
İzleyicilerimiz yok.
Evet, lütfen izleyin. Bazı kişiler izliyor da yani. Lütfen siz de izleyin.
Altı kişi bende en yüksek altı kişi şu an kanalımda. Geliyorum.
Gelme. Daha düzenleyecek yerler var.
Hadi.
Hmm.
Tamam düzenledin.
Tamam, güzel.
Çık. Yiğit bir git ya başımdan Yiğit. Geldim. Geldim. Hadi. Dur dur dur. Hayır. Şey yap. Hadi gel. Ha, şey yap ilk önce dur. Dur ver bir sana.
Ya dur dur. Ne yapayım?
Bak hani kapıları kapat.
Kapıları oha, ona para mı vereceğim ben?
Tamam geliyorum.
Kapıları kapatırsın zaten. Sen giremezsin. Gelsene lan. Bir istediğimizde. Bir, iki, üç.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Hadi başladı.
Başla. Gençler. Odam, benim odamda kalma.
Başladı.
Şöyle.
Arkadaşlar aa, ne yaptın?
Sana şey yapmam lazım, bekle. <laughs>
Arkadaşlar Ayşe beni evinden korktu.
Kovdum.
<laughs> Ama tekrar aldı. üç, iki, bir başladı.
Başladım.
Hadi ben resim yapacağım.
E dur dur.
P K X yo Ayşe bir.
Dur bekle. <laughs> Unutmuşum.
Puf puf ekliyorum.
Bekleyelim. Daha çok var.
Hadi Ayşe. Ayşe videoyu durduralım mı?
Dur dur izleyicim.
Evet arkadaşlar Ayşe yaptı.
Evet saçım.
Yaptı Ayşe. Şimdi geliyorum evine. Geldim.
E bekle bekle.
Ayşe bir. Hayır hayır. üç, iki, bir.
Bak.
Başla. Artık beni evimden kovma. Bir de tuvalet de var bu arada. Tuvaletimizi nerede yapacağız? Ama tuvalet yok.
Burada lan.
Klozet he. Ama ama nasıl şey yapacağız? Kapıyı kapatacağız.
Bir şey olmaz görünmez.
Ay. X X Y S O X X.
Evet benim tuvaletim geldi.
Ben de yapacağım.
Ben saçımı yıkayayım.
Aa, ben su içtim. Su içtim.
Seçiyorum biraz. Birazcık
Çık ben banyo yapacağım. Kapıyı kapattım, gelemiyorsun, bakamıyorsun da. Açsana suyu, açılmıyor, git. Ayşe nasıl yaptın? Çık hadi.
neyse ben birazcık ben birazcık
Hadi suyu kapattım. Şimdi tuvalette sıra.
uçak için
Tamam şimdi.
uçak içeceğiz. Suyu artık uçak içelim yani.
Şimdi elimi. Ben de oturarak gideceğim.
Çok için biraz uçak.
Başka ne geldi? Su geldi.
Hadi.
Süt geldi. Ben burada oturacağım. Oh be!
Salonun. Neredesin?
Yam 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 yam.
Eray kayboldu.
Oturuyorum.
Eray kayboldu.
Buradayım. Buradayım.
Yoksun.
Ne? Arkadaşlar Ayşe beni göremiyor.
Yoksun valla arkadaşlar. Burada oturuyor yok.
Arkadaşlar bug oldu. Kastı, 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 kastı.
Ben de oturayım bak, oturdum ben de. Bir fotoğraf çekeyim. Arkadaşlar selfie çekeyim biraz.
Ben de çıkacağım. Aa, Ayşe buradasın.
Aa buradasın.
Aa, Ayşe yerde yatıyorsun. Evet arkadaşlar.
Bana müsaade, sessiz ol.
Bana da müsaade. Ayşe nerede yatıyorsun?
Burada.
Sen burada yatıyorsun.
Arkadaşlar yatağımda uzanıyorum, bu yerde yatıyor ya. Neyse bir şey olmaz. Gel yatağın senin var.
Bak uyuyorum. Bak.
<laughs> Ee, arkadaşlar şu an ne yapıyorum?
Oturuyorum. Ne yapıyorum?
Neyse birazcık uyuyayım.
Arkadaşlar yirmi dört saat geçmiş midir?
<laughs> yirmi dört saat geçmiş mi?
<laughs> yirmi yirmi dört olsun buraya, yirmi dört dakika.
Ne?
Dakika yirmi dört olsun.
Ha evet tamam.
Dur dur şimdi fotoğraf çekiyorum. Fotoğraf çekiyorum, bir dur.
Aa, of acıktım ya.
Ayşe senin odanı çekiyorum. Odanı çekiyorum. Ayşe gülümse gülümse. Bak buradayım, gülümse. Bak şu şeyde oturuyorum. O şeyde otururken olmuyor.
Ha?
Bak buradayım. Şimdi bak şurada oturuyorum pufta.
Durdurdum. Arkadaşlar birimizi bile göremiyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Neyse boş ver.
Ayşe. Arkadaşlar. Ayşe şimdi bana bak. Bana bak. Görebiliyor musun beni? Evet.
Ha?
Hadi bak. El salla. El sallama var. Evet.
<laughs> Bak böyle çektim. Şimdi şuraya da.
Yıldız yap.
Hani
Ne yap?
donat seçtim ama.
Ha, o olmuyor. Ben de yapamıyorum.
Donat olmuyor mu?
Ay ben bir su içeyim. Susadım ya. Ağzım. <laughs> Karnım açıyor.
<laughs> Parkur. Akışta paylaştım. Akışta paylaştım. Akışta.
Ay
Bir hata oldu. Bir hata olmadı.
Neyse. Bulaşık yıkayayım ben. Neyse ben birazcık eve temizleyeyim.
Olmuyor. Ayşe vallahi yok ettim. Kusura bakma.
Neyi? Ya.
Ayşe'nin evini çekiyorum. Ayşe'yi çekiyorum.
Neyse ben bir film izleyeyim.
Ayşe havada uçuyorsun.
Ne oldu?
Bak bak bak. Dondurmanla bak. Bak bir. Neredesin?
Nasıl?
Oturuyorsun. Gel gel böyle yap ki. Gel şuraya.
Dondurma değil burada bu. Mısır.
Öyle değil. Orada değil. Evet, arkaya git. Arkaya git. Heh.
Neyse, neyse ben birazcık şey.
Akışta paylaşılmıyor.
<laughs> Oh, çok görmem lazım. Çok güzel bir dizi. <laughs> Ay ne komik ya bu.
Paylaşılmıyor.
<laughs> Neyse başka konu. <laughs> Ne komik.
Ayşe.
Ay ay ay.
on bir, on bir saat burada geçirdik. Yani on bir dakika.
Ay çok komik bu, çok komik. <laughs> Çok komik.
Ayşe dolabını karıştırıyorum. Aa.
Çok komik. Ya o kadar şey yaptım.
Su içiyorum, su içiyorum.
Mutfağımı. Mutfağımı pislettin ya. Of. Bulaşıkları temizleyeyim.
Şimdi tuvaletini de pisleteceğim. Yıkamadım.
Ay leş gibi kokutmuşsun.
Hayır. Mısır patlamış mısır nerede? Nasıl yapacağız?
Vermem ben sana. Sakladım.
Süt, süt. <laughs> Nereden aldın?
Neyse alayım ben. Bir tane daha alayım.
Nereden aldın Ayşe? Patlamış mısır nerede? Ayşe sen tam şu an on iki saat. on iki saat geçirdik.
on iki dakika.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir sorun yaşandı ama devam ediyoruz. Arkadaşlar. Ayşe.